Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Annyeonghaseyo, Korece öğrenmeye hazır mısın? Bir hatırlatmayla başlayalım. Arkadaşlar lütfen kanalda yer alan videoları oynatma listesini sıraya göre izleyiniz. Açıklamalar ve sabitlenmiş yorum varsa mutlaka bunları kontrol ediniz. Ayrıca kanalda Korece kaynaklar ve Korece öğrenirken dikkat edilmesi gerekenler adlı iki video var. Onları da mutlaka izleyin. Bugün sizlere çok yeni, güzel ve aslında çok da zor olmadığını düşündüğüm bir konuyu anlatacağım. Fiillere eklenen ılgeyo konusu. Şimdi arkadaşlar bir önceki AO, ÇUDA, AO, PODA konularını anlatırken demiştim ki bu ılgeyo çift G şeklinde de yazılıyor olabilir, emin değilim demiştim. Tek G ile yazılıyor, bilginiz olsun. Ben bunu çift G ile mi tek G ile mi yazılıyor karıştırıyorum. Hani yarın da karıştırabilirim. O bana özel bir şey. Çünkü ılgayo konusunu da yani biliyorum ya. Oradaki ılgayo'daki G çift G ile yazılıyor. Bu tek G ile yazılıyor. Ben o yüzden hep sanki hepsi çift G ile yazılıyormuş gibi düşündüğüm için öyle bazen yanlış yazabiliyorum. Siz oraya çok takılmayın. Siz doğrusunu öğrenin. Bunun dışında bu dersten sonra size ılgayo'yu anlatacağım. Ondan sonra bir konu daha işledikten sonra ınikka'yı falan filan da öğrenip hemen artık günlük hayattaki konuşmalar ve diyaloglara geçeceğiz. 5-6 video o şekilde ilerleyeceğiz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi bakalım bu konu neymiş? Bu sadece ve sadece fiillerle kullanılan bir yapıdır. Ilgeyo, yani şu alttaki açıklamayı okuyacağım ama önce size bir anlatmak istiyorum. Arkadaşlar bakın. Bu hani sizin örneğin anneniz mutfakta hamur yoğuruyor. Eli hamurun içinde yani. Siz de ayakta dolaşıyorsunuz ya da içeridesiniz. Zil çaldı. Neden ne olur? Tamam, kapıyı ben açarım. Kapıyı ben açacağım dersiniz değil mi? İşte kapıyı ben açacağım. Kapıya ben bakarım. O arım, acağım kısımları ben yapacağım söylemi bu kalıp. Bu kadar. Bu açıklama falan filan aslında birazcık hani bazı insanlar açıklama da istiyor ya. O yüzden yazdım. Çok da gerekli değil. Size bırakıyorum. Yazar mısınız? Örneğini yazarsınız. Size kalmış. Ben yine de şu açıklamayı da bir okuyayım. Konuşmacının bir kararı veya niyetini başka bir kişiye söz vermeye benzer şekilde ifade etmek istediğinde ve aynı zamanda diğer kişiye bir şey yapma sözü verdiğinde kullanılır. Burada söz vermek yerine aslında birinin bir şeyi yapmayı taahhüt ettiğinde kullanacağı bir kalıp olarak düşünmeniz daha iyi olur. Yani telefonu ben açarım, kapıyı ben açarım, aa tamam yemeği ben yaparım, sana yardım edeceğim gibi. Hani birine bir şey yapmayı siz taahhüt ediyorsunuz. Tamam mı? Bu kadar. O yüzden bu her zaman benle başlar. Diğer öznelerle kullanamazsınız bunu. Ben yapacağım, ben gideceğim gibi gibi gibi.
Az sonra birçok örnek verdim. Bakacağız ama ne zaman ılgeyo, ne zaman ılgeyo ona bakalım. Kada fiilinin dağısını atın sesli harfle bitiyor. Eğer ki sesli harfle bitiyorsa ya da L harfiyle bitiyorsa o zaman ne yaparsınız arkadaşlar? Kalgeyo. Bunu at. Çatta fiili sessiz harfle bitiyor. O zaman ne olacak? Çacılgeyo. Bu kadar. Çekilmeme zaten diğer gramerlerde yapılan klasik çekilmeme olduğu için zor değil. Neymiş? O zaman sesli harfle ya da L harfiyle biten bir fiilse ılgeyo, sessiz harfle biten bir fiilse ılgeyo kullanılacak. Bitti. Devam edelim. Örnekler üzerinden şimdi ele alıp sonra arada yine farklı kurallara değineceğiz. 제가 전화 받을게요. Diyor ki ben telefonu açacağım. Ben telefonu yanıtlayacağım. Ben aramayı cevaplayacağım. Üç şekilde çevirebilirsiniz. Buradaki şu 전화 받다 arkadaşlar. Şurada 전화 받다 mastar halde. Burada da ılgeyo ile çekilmemişiz işte. Siz mastar halinde not alın. Biz hani biri bizi arayınca diyoruz ya, tamam telefonu ben açacağım, ben cevaplayacağım, ben yanıtlayacağım falan diyoruz ya. Bu Korece'de 전화 받다 şeklinde ifade ediliyor. Bilginiz olsun. Hatta bunu arkadaşlar şöyle bir dizi vardı yakın zamanda, The Worst Evil. Orada şey oynuyordu hatta Ji Chang-wook. Ben Korece adının yazılışına göre okuyorum. Tabii ki burada Ji Chang-wook yazıyor ama Korece yazılışı böyle değil. Şu an Korecesini hatırlamadığım için İngilizcesini yazdım. Her neyse, bu oyuncunun oynadığı bu diziyi siz de mutlaka yakın zamanda izlemişsinizdir diye düşünüyorum. Popüler bir diziydi. Orada adam başroldeki erkekler konuşurken sürekli telefonla birileri arıyor arkadaşlar sahnelerde. 전화 받아 falan diyorlar. Daha palmal konuşuyorlardı orada. Dedim ki ben de bunu hani ılgeyo konusunu anlatırken YouTube'da öğreteyim dedim. O yüzden de bu cümleyi koydum. Çünkü bazılarınız hani telefonla biri sizi aradığında nasıl, yani telefonu yanıtlamak, telefonu açmak ne demek, hangi anlama geliyor? Bunu bilmeyebilirsiniz Korece olarak. Burada da öğrenmiş olayım ama şu an bir düşündüm de sanki ben böyle bir şeyi daha önce size öğrettim. Ama hangi videoda öğrettim hatırlamıyorum. Umarım öğretmişimdir ve şu an biliyorsunuzdur. Neyse devam edelim. 죄송합니다. 일이 있어서 먼저 갈게요. Arkadaşlar bakın. Özür dilerim. Kusura bakmayın da işim olduğundan ilk gideceğim. İlk ya da önce.
Şöyle 먼저 갈게요 kısmını zaten dizilerde çok duyuyorum. Ben bir ara gerçekten dizilerde çok sık duyuyordum arkadaşlar. Sizin de duyduğunuza eminim. Diziler deyip duruyorum çünkü arkadaşlar sizin hani Kore'de değilseniz Koreceyi nereden duyacaksınız? Diziden, filmden duyacaksınız. O nedenle aslında bu duyduğunuz şeyleri anlayabilir hale geliyor olmanız da bu videolar açısından, yani bu videoları izliyor olmanız açısından güzel bir şey. Konularla en azından duyduğunuz şeyleri bağdaştırabilirsiniz. Böylelikle daha da kolay öğrenirsiniz diye düşünüyorum. Umarım sizin için bu videolar faydalı oluyordur. Burada cümleyi çevirmiştim diye hatırlıyorum. Bir tekrar bakalım. Özür dilerim. İşte işim olduğundan önce ben gideceğim. Bunu da şöyle düşünün. Örneğin bir grupça bir yere gittiniz. Önce siz kalkacaksınız. Diyorsunuz ki işim olduğundan önce gideceğim. Hani önce kalkacağım. Önce gideceğim gibi bir şey. Hani zor bir yanı yok. 저녁에 전화할게요. Diyor ki akşam arayacağım. Bu kadar. Kullanırken nelere dikkat etmelisiniz? Sadece ben öznesiyle kullanılır. Yani Ç ya da N. Arkadaşlar şimdi diğer öznelerle bu gramer yapısını kullanamaz. Konuşan kişinin yapmayı taahhüt ettiği şeylerle ilgili bir gramer konusudur. Yapacağım, edeceğim falan filan derken, ben yaparım derken kullanılan bir gramer yapısıdır. Zor değildir, bu kadar. Mesela Elif cümle şöyle başlayamaz yani. Elif şiga, çonyoge, çona halgeyo. Böyle başlayamaz. Yani bu ne demek? Sen ya da Elif, Elif ya da sen diye çevirebilirsiniz. Sen işte Elif akşam arayacak. Böyle bir çeviri yapamazsınız. Bunu eğer böyle bir şey söylemek istiyorsanız ıl koyeyo ile söyleyebilirsiniz. Tamam mı? Ya da soru formu da yoktur bunun. Direkt ılgeyo yazı, bakın gördünüz mü? Ilgeyo yazınca cümleyi bitireceksiniz. Nokta. Hani soru iş formu falan yok bunun. O yüzden de eğer bir şeyin sorusu olarak sormak isterseniz yine ıl koyeyo ile sorabilirsiniz. Ve sıfatla da zaten kullanılmaz. Çünkü fiillerle kullanıldığını söyledim. Bunun dışında yani bu işte birinin iradesini ifade, yani yalnızca öznenin iradesini ifade eden fiillerle kullanılır. Bunu da aslında şöyle düşünebilirsiniz. Örneğin rüzgar esecek. Yani rüzgar esecek burada özne rüzgar mı diye düşünürseniz öyle şeylerden bahsetmiyorum. Buradaki özneniz ben. Okey. Hani o tarz şeylerde ılgeo falan filan kullanmaya çalışmayın demek istedim. Zaten yapmazsınız da hani yine de kitaplarda falan bahsediyor ya, vereyim dedim. Bunun dışında burada bir şey daha söyleyecek miyim? Şimdi ben yakın zamanda, hatta belki bu videoyu çektikten hemen sonra da yapabilirim. Zamanım var.
Korece özneler ve Korece iyelik ekleri videosunu yenileyeceğim. Çünkü orada şöyle bir şeyi yapmamalıydım diye zaten yapmamam gerektiğini biliyordum ama o yapmama hissi beni birazcık rahatsız etmeye başladı. O nedenle bunu şimdi yenileyeceğim. O beni rahatsız eden şey de şu. Şimdi bu Ç'nin olduğu öznelerin yer aldığı sütunu düşünürseniz arkadaşlar, buraya ben resmi yazmıştım. Ama aslında oraya resmi dememem gerekir. Yani bunlar resmi değildir de şu bunlar nopinmaldir. Tamam mı? Bunlar nopinmaldir. Ve siz o zaman henüz nopinmali, panmali bilmediğiniz için ve Türkiye'deki anlatımları da düşündüğümde buna resmi, buna samimi değil diyerek size anlatmam daha anlaşılır olacaktı. O yüzden o zaman bunlara resmi demiştim, bunlara samimi diyerek size anlatmıştım. Ancak sonrasında size ben nopinmal, panmal, hani Korece'deki saygı nedir'i anlattığımda 20. dersi belki de geçmişizdir. Hatırlamıyorum kaçıncı videoda anlattım ama hani özneyi anlattığım zaman nopinmali, panmali tam olarak anlatmadığım için anlamayacağınızı düşündüğümden resmi samimi diyerek orayı öyle anlatmıştım. Ama aslında o anlatım yanlış bir anlatım oluyor bana göre. Şöyle ki aslında bu Ç'nin olduğu sütunlar nopinmaldir. Bu N'nin olduğu sütunlar panmaldir. Peki Korece'de nopinmal nedir yani? Resmi kullanımlar ya da samimi kullanımlar. Resmi derken ımida sımmidalar, samimiler ayo oyolar gibi. Cümleyi bu şekillerde bitiriyorsanız bunlar ya da toragaşossoyu, hani o şiileri kullanarak yapıyordunuz ya. Bu üçüyle konuşuyorsanız bu nopinmaldir. O zaman bu Ç'nin olduğu sütundaki özneleri ve iyelik eklerini kullanabilirsiniz. Ancak sadece mogo, ka, va, pa gibi hani o ayolar, oyolar, ımda, sımdalar, şiiler olmadan direkt düz konuşuyorsanız o zaman bu panmaldir. O zaman da panmal, yani şu samimi diye öğrettiğim o sütunun altındaki şeyleri kullanacak. Tamam mı? Bunu bu şekilde revize etmemiz daha doğru olacaktır. Korece'nin kendi doğası gereği. Ben o videoları yenileyeceğim ama şimdi artık o videoyu izlemiş geçmiş olanlarınız var. Burada bunu bu şekilde netleştirmiş olalım arkadaşlar. Hala defterinizde resmi samimi diye kalmasında bir sorun yok ama samimi diye kalmasında bir sorun yok ama dediğim gibi resmi kullanım, samimi kullanım nopinmale girdiği için, nopinmalde bunlar kullanıldığı için o birazcık saçma oldu. Ama Türkiye'de bu şekilde anlatımlar var. Hani ben Türkiye'deki anlatımlara ters düşmeyecek şekilde bazı şeyleri aslında anlatmaya çalışmıştım ama Türk Korece'ye ters düşüyor. Ben ne yapayım şimdi? O yüzden ben mecbur Korece'nin doğasını uygun şekilde anlatayım. Türkiye'deki anlatımlara ters düşsün mantığıyla videoları yenilemeye karar verdim. Bilginiz olsun arkadaşlar.
Bu da o videoyu izleyip geçen kişiler için küçük bir not. Notlarınızı bu şekilde yenileyebilirsiniz. Şimdi devam edelim. Farklı diyalog örneklerimiz var arkadaşlar. 제 책 가지고 왔어요. 미안해요. 잊어버렸어요. 내일은 꼭 가지고 올게요. Şimdi arkadaşlar aslında ben bu videoda size bu 가지고 oda şuraya yazayım. 가지고 오다 ile ilgili bir konu anlatmak istiyordum. Hani birinin bir şeyi bir yerden alıp götürmesiyle ilgili şeyleri nasıl Korece'de söylersiniz de anlatmak istiyordum ama o da tek başına uzun bir konu gibi olacak. Hani birden fazla örnek vermem gerekecek. Farklı fiiller de öğretmem gerekecek. O nedenle burada ele almadım ama şimdi çok kısaca bunu anlamanız için anlatacağım. TOPIK videosunu izleyenler de varsa orada size aslında 가지다'nın şöyle 가지다'nın pardon sahip olmak anlamına gelebileceğini, almak, sahip olmak anlamına gelebileceğini söylemiştim. Bu da 그리고'dan geliyor ya da direkt go olarak da düşünebilirsiniz. Size kalmış. Bu da o da. Yani aslında bunun tamamı getirmek olarak çevrilebilir. Getirmek. Yani diyor ki benim kitabımı getirdin mi? O da diyor ki üzgünüm, unuttum. Şu da 잊어버리다 da arkadaşlar unutmak. 잊어버리다 unutmak. Ne diyor? Üzgünüm, unuttum. Yarın mutlaka kesinlikle getireceğim. Yarın mutlaka getiririm. Tamam mı? Burada yani diyor, yarın yapacağı için taahhüt vermek gibi oluyor. Tamam, bilginiz olsun. Bu 가지고 오다'yı da bu şekilde not edin şimdilik. Erik 씨, Kai 씨의 이메일 주소 아세요? Bakın arkadaşlar burada da yeni bir şey öğreniyorsunuz. E-mail 주소, mail, e-posta adresi demek. Şu 주소 da tek başına adres demek. E-mail 주소 e-posta adresi, 주소 tek başına adres demek. Diyor ki işte biliyor musun? 아세요'da arkadaşlar alda var ya. Bunun işte 시 artı Oyo almış hali. Birleştirince ase oluyor işte. Şu L düşüyor düzensizlikten. Hani bazı şeyleri biliyorsunuz artık. Kaç video oldu yani anlattım bunları. Tekrar tekrar anlatmıyorum ama hadi neyse bir hatırlatma olsun diye bahsetmek istedim. İşte Erik'e diyor ki Erik sen Kai'nin e-posta adresini biliyor musun? O da diyor ki evet biliyorum. Ben kağıda yazacağım. Bakın şimdi burada ben size ne demiştim? A, O, çuda ile ılgeyo kullanılabiliyor demiştim. Değil mi arkadaşlar? Şu cümleye tekrar bakalım. Ben şu çongi kağıda, kağıt, E'de ne anlamı katıyor? A, E. Kağıda. Ben kağıda. Bu zaten sıda yazmak fiilinin çekimli hali. Burada bakalım. S artı O şurada artı I, G, O kullanılmış değil mi? Hatta bunun şu da'sı da yok. Yani işte bakın bunların hepsi birleşmiş ne olmuş? So tril olmuş. Neden peki burada tri kullanılmış? Bu da aslında şu hani çuda fiilinin nopimal hali vardı ya trida. O da aslında trida. Yani bunun nopimal hali kullanılmış. O zaman ne olmuş? So tril geo. Yukarıdaki hale dönüşmüş. Neyin nereden geldiğini anlatabildim mi arkadaşlar? Umarım bakın bunları böyle incik tıncık başka yerde anlatan bulamazsınız. Sizin için detaylı anlatıyorum. Siz de bunun kıymetini bilip lütfen düzgünce çalışıp not alın arkadaşlar. Tabii ki siz daha güzel yazarsınız. Ben şu an gerçekten mouse'la yazmak çok zor. Hani burada birazcık biliyorum bazen anlaşılmaz oluyor ama yani yazmasam anlaşılır olmayacağını düşündüğüm için bu şekilde yazıyorum. Siz defterinize daha güzel renklendire renklendire yazın. Umarım bu şey anlaşılır olmuş. Yani bunun anlamını düşünürseniz aslında bu B diyor ki A için ben senin için kağıda yazı vereceğim. Tamam mı? Burada aslında başkası için bir şey yapacağını da belirtmiş ve yapacağını dair taahhüt de vermiş. Bu. 맛있는 걸 사줄게요. Yine aynı şey.
Alıvereceğim. Lezzetli bir şey alıvereceğim. 저기요, 주문할게요. Bakın bunu Kore'de çok sık duyarsınız. Gittiniz restorana örneğin, barbeküye falan gittiniz. Sipariş vereceksiniz. 저기요, 주문할게요. Yani sipariş vereceğim. 주문하다 sipariş vermek demek. Bu yani. Zor bir şey yok. 퇴근하다 연락. Arkadaşlar bu da yol, şunu zaten okuma kuralını öğrettik daha önce. 연락 çift L varmış gibi okunuyor. Ne diyor? 퇴근하고 연락할게요. Diyor ki işten çıkınca, işten çıktığımda haber vereceğim. İletişime geçeceğim. Farklı diyaloglara bakalım. Bunlar daha günlük hayatta kullanılabilen şeyler. Şuradan başlayalım. 이걸 어떻게 해요? 제가 도와줄게요. Diyor ki bu şey nasıl yapılır? O da diyor ki ben yardım edeceğim. Bakın buradaki aslında 도와줄게요. Görüyor musunuz? Şuna bakalım. Üç kişi konuşuyor. 내일 아침에 약속이 있어서 먼저 가볼게요. Bakın. Burada da yine geleceğim buraya, bekleyin. 잘 가요. 다음에 봐요. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki yarın sabah işte randevum olduğu için ilk ben gitmeyi deneyeceğim. İyi git ya da güle güle gibisinden bir şey diyebilirsiniz. 다음에 봐요'da sonra görüşürüz demek. Şimdi arkadaşlar burada K, Abo'da bo'su ve ılgeo'nun birleştirilerek kullanıldığını görüyoruz. Şurada. Yani bu aslında tamam yine önce ben gideceğim, ilk ben gideceğim şeklinde direkt çevirirsiniz ama aslında buradaki şu bo'nun da gitmeyi deneyeceğim gibi daha kibarlaştırarak bir o aopoda'nın da kullanıldığını görürsünüz. Bunları da göz ardı etmeyin. Yani diyor gitmeyi deneyeceğim. Bu kadar. Yani tabii siz deneyeceğim diye çevirmek zorunda değilsiniz de oradaki onun varlığını da görün bilin. Okey? Koreliler neden gerçekten sürekli ben deneyeceğim falan diye konuşuyor ben de anlamadım. Acaba daha kibar olduğunu mu düşünüyorlar? Bilmiyorum ama sürekli kullandıklarını biliyorum arkadaşlar ve beni rahatsız ediyor. Neyse. 파일 메일로 보내드릴게요.
Mail olarak göndereceğim. Yine aynı şekilde trilgeyo bu çudanın şeyi trida nopimal hali olarak kullanmış. Yani gönderi vereceğim. Ne kamsamida odi kayadeyo. Arkadaşlar neyse devam edeyim. Çega kiril murılgeyo. Bu nereye gitmeliyim? Bu grameri öğreneceğiz 80. dersten sonra. Ben yolu soracağım. Ben yolu sorarım diyor. Bu mutta sormak fiili çekimlenince bu hale geliyor diyebiliriz. 안녕히 가세요. Hani güle güle git. Bu da diyor ki güle güle gideceğim gibi çevir. Yani çevirisi yok işte. Arkadaşlar giden siz buradasınız, tamam mı? Ben gidiyorum. Ben diyorum ki 안녕히 가세요. Tamam mı? Şu K'dan git diyorum yani. Güle güle git demek gibi düşünün. Siz de giden kişi de kalana diyorsunuz ki 안녕히 계세요. Bu kadar. Bunların hani nerelerden geldiği eki kökü çok da önemli değil. Sonuçta anlamı bizim için yeterli. Bizim hani diğer şeylere şu an bilgilere çok ihtiyacımız yok. Ondan sonra da diyorum ki do olgeyo. Yani siz örneğin bir mağaza olur, başka bir şey olur. Çalışan size dedi ki 안녕히 가세요. Siz de diyeceksiniz ki 안녕히 계세요. Do olgeyo. Ne bileyim hani ben çok sevdiğiniz ve tanıdığınız bir restoran vardır. Tekrar geleceğim. Bir daha. Bunu bir daha diye düşünebilirsiniz. Bir daha geleceğim. Bakın adama taahhüt etmişsiniz. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar bunu hani ben az önce dedim ya kapıya ben bakarım, telefonu ben yanıtlarım, ne bileyim yemeği ben yaparım diye de çevirebilirsiniz. Ben yapacağım diye de o acağım eceğim şeklinde de çevirebilirsiniz diye söyledim. İşte o aslında acağım eceğim diye çevirebilirsiniz dediğimde aa bu o zaman gelecek zaman kalıbıyla benzer değil mi diye düşünenleriniz olabilir. Bununla ilgili şöyle bir açıklama var arkadaşlar. Ilgeyo dinleyiciyle bir ilişki olduğunu ve dinleyici dikkate alınarak konunun niyeti ve düşüncesiyle ilgili bir şey söylediğinizde, yani söylediğinizde kullanılır diyorlar. Ama ılkoyo ise siz hani dinleyiciyle alakalı bir durum yok. Kendiniz direkt ortaya düşünceyi yapıp diye atıyorsunuz. Yani şunu yapacağım, bunu yapacağım gibi. Bu kadar. Ama benim az önce anlattığım şeylerden hani çok da gelecek zamansı bir şey hani karıştıracak bir durum yoktu aslında. Ama neyse hadi ben yine de bunu da vereyim. Bazılarınızın aklına takılmış olabilir. Eksiklik kalmış. Ben her şeyi vereyim de. Gerisi size kalmış artık. Şimdi cümlelerimize bakalım. 몸에 안 좋으니까 담배를 피우지 마세요. 네, 담배를 안 피울게요. Şimdi buna bakalım. Burada diyor ki arkadaşlar. Vücuda, mom vücut demek. Vücuda iyi olmadığı için Sigarayı içme. İçmeyin. O da tamam sigara içmeyeceğim diyor. İçmeyeceğim, içmem. Yani burada aslında bu kişi B'den bahsediyorum. A'nın tavsiyesini dinlemiş, duymuş. Aa tamam hani yapmayacağım diyor. Bunu taahhüt ediyor. Bu kadar. 그럼 안녕히 가세요. 네, 제가 밤에 전화할게요. Şimdi burada da arkadaşlar B, A'nın ondan haber bekleyeceğini düşünerek sana haber vereceğim diyor. Bu hani ilişkisi vardır derken bu tarz ilişkilerden bahsediyoruz. Burada ise arkadaşlar diyaloglara bakın. 이제부터 담배를 안 피울 거예요. 잘 생각하셨어요. Diyor ki şu andan itibaren sigara içmeyeceğim. İyi düşünmüşsünüz. 높임말. Bu kadar yani hani gördüğünüz gibi adam diyor ki ben içmeyeceğim artık. O da diyor ki iyi düşün. Yani burada hani bununla ikisi arasında bir bağ yok. Adam ortaya atmış, bu da demiş ki iyi. Bu kadar. Bunun arasında farklılık var yani. İkisi farklı. Sonra şuna bakalım. Burada ise arkadaşlar o zaman görüşürüz. O zaman güle güle diyor. Ne? 제가 밤에 yani gece, şurada gece demek unutmuşum söylemeyi. Gece arayacağım diyor. Yani ama şöyle bir şey var. Kendi kendine arayacağım diyor. Bunun haber beklediğiyle ilgili bir nüans yok burada. Okey. Burada da haber beklediğini bilmiyoruz ama haber beklediğini düşünerek bu şekilde konuşuyoruz. Ama burada hani arayacağım. Bu kadar. Yani bu tarz bir farklılık içeriyor. Ama yani hani bilemiyorum çok mu gerekliydi bu? Size bırakıyorum. Umarım sizler için anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Bu dediğim gibi yani bu karıştırılacak bir konu olduğunu düşünmüyorum. Gayet net anlattım size. Umarım sizin için anlaşılır olmuştur. Ilgeo'nun özellikle AO Poda ve AO Çuda ile de ilgili örneklerini verdim. Yine ilerleyen videolarımızda yine karşınıza çıkacaktır. Lütfen onlarla ilgili kullanımları da göz ardı etmeyin. Özellikle kafelerde falan o trilgeo şurada bakın şunu kafelerde çok duyuyorsunuz. Çalışanlar sürekli bu şekilde yani bunu söylüyorlar. O nedenle bunların hani birlikte de kullanılabildiğini bilerek bu konuları öğrenmenizi istiyorum. Umarım sizler için dediğim gibi anlaşılır olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.